Yolculuğumuza başlamadan önce yeni aldığım araç kamerasını da araca taktım arkadaşlar. Bu arada araç kamerasını da denemiş olacağım. Bununla ilgili de bir video çekerim. Şu an Abant yolculuğumuza başlıyoruz. Köfteci Yusuf'a geldik arkadaşlar. Köfteleri gayet güzel. Buradan köftelerimizi, sucuklarımızı ve soslanmış tavuklarımızı alacağız. Taze taze hazırladılar sağ olsunlar. Havaların son sıcaklarında nereye gidiyoruz aşkım?
Bolu'ya gidiyoruz.
Bu sıcakları değerlendirmek lazım. Son sıcaklar. Sapağa gelene kadar Ankara'dan yaklaşık 2 saat yol geldik arkadaşlar. Şimdi Abant sapağına gireceğiz. Zaten otobandan geldik. Yollar çok temiz, hiçbir sıkıntı yok. Rahat rahat. Şu an Abant yoluna giriyoruz. Yaklaşık 12 kilometre sonra kalacağımız Dere Otel var. İlk önce oraya uğrayacağız. Eşyalarımızı yerleştirdikten sonra Abant'a piknik yapmaya çıkacağız. Dere Otel'den Abant'ta yine 12 kilometre. Toplamda 24 kilometre.
Evet arkadaşlar, Abant Milli Parkı girişine geldik. Birazcık sıra var. Ücretimizi ödeyip yolumuza devam edeceğiz. Bakalım giriş ücretleri ne olmuş, ne kadar. Onları bir görelim. Araç ücreti olarak 25 lira para ödedim arkadaşlar. İçinde kaç kişinin olduğu önemli değil. İçeri girerken HES kodu soruyorlar. Jandarma kontrolü var ve evet bize gel dedi. Şimdi bir denetlemeye girelim. Sonra yine görüşmek üzere. Denetlemede HES kodunu sordu arkadaşlar. Sonra tabii bir GBT yapıyorlar. İçeri girerken bir kişinin HES kodunun olması yeterli oluyor. Diğerlerini sorgulamıyorlar. Zaten biriniz negatif çıkarsa öbürleri de negatiftir. Onun için çok sorun olmuyor. Şimdi çocukların da karnı çok acıktı. O sebepten dolayı hemen ilk nokta neresiyse orada durup şöyle güzel bir yemek yiyeceğiz. Teşekkürler. Şu an Bolu Abant'tayız. Geldik, pikniğimizi yaptık, mangalımızı yaptık ve yürüyüş yolunu kullanıyoruz. Gölün komple etrafını yürüyeceğiz. Hadi hep beraber gidelim. Arkadaşlar şu anda Abant'ta yürüyüşteyiz. Abant Gölü'ne geldik. Çok güzel bir yer. Doğası yemyeşil. Kızım yürümekten yoruldu. Omuzumda taşıyorum.
Ben de onun şeysini taşıyorum.
Tuhaf bir skuterımız var kızımızın. Annemiz de Deniz ileride yürüyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Onu evde taşı başa taktı.
Götürelim kızım.
Bolu Abant'tan herkese günaydın. Şu anda konaklamış olduğumuz Dere Motel'in önündeyim. Saat şu anda 8:45. Çok temiz bir hava var. Çok güzel bir hava var. Kaldığımız yeri size gezdireyim. Doğanın, yeşilin içerisinde, derenin kenarında görmüş olduğunuz gibi güzel pansiyonlar var. Ankara'dan kaçtık, buraya geldik. Ankara'nın taş binalarından, pis pis kokularından bir nebze de ailecek olarak kurtulmaya çalıştık. Burada derenin kenarında görmüş olduğunuz gibi bütün herkes hafta sonu burada. Biz dere pansiyonda kaldık. Güzel bir köy yolu. Derenin kenarında. Yeşilin içerisine doğru uzanan uzun bir yol var burada. Böyle bir avlusu var. Burası iki katlı.
Açalım mı kapıyı? Bak hadi aç, köpek çıksın. Ya buradan açman gerekiyor. Şöyle gel, yardım edeceğim. Çek çek çek. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Ben de gelmek isterim tabii.
Hadi gel. O kopmuş zaten.
Baba çiçek. Bak.
Mis gibi kokuyor.
Bunu yedim bakalım.
Bolu Abant gezimiz burada bitti. Şimdi Yedigöller'e devam edeceğiz. Görüşmek üzere.